Karanlık, sisli bir İzmit gecesi, tripteyim yine elimde resmin çok koydu. Elveda deyip gitmesi, bu kalbim onu harbiden çok sevdi.
Hey sen, sponsorumuz olan predunyam nokta com'a gelip Beço kodunu kullanıp bakiye yüklersen çekilişlerimizle bize destek olursun ve ucuz oyun alabilirsin.
Bugün bu arabayı aldıktan sonra beş yüz dolarım var mıdır? Yoktur.
Ben mi vereyim?
Yok, sen de verme.
Tamam, ben veriyorum ya.
Yok, verme verme.
Kardeşim al bakalım bunu. <laughs> Bak işte bak.
Allah razı olsun.
Ay.
Allah razı olsun.
Tamam ya. Son paramı ben de veriyorum.
Allah razı olsun.
Dövecek galiba bizi.
Aman aman dur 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 dur.
Öyle bir şey yapmaz. Aa!
Ömer Ömer.
Tamam, hemen.
Tamam. Tamam tamam sakin ol.
Suratını kapattılar galiba.
İlk defa değil ya. Alo.
Beço gergin biraz ya. Kızmış.
Allah.
Efendim. Geleceğim seni almaya şimdi.
Niye alıyorsun?
İyi misin?
İki saattir gibi takılıyorum. Geliyorum almaya geliyorum. Oo, Optimus Prime.
Evet, evet.
Allah. Eksi.
Dur geliyorum seni almaya hemen. Merak etme.
Baba Yaga çarptı herhalde.
Kimse yok mu siktimin yerinde? Yok yok. Git.
E, dostum.
Efendim.
Tamirci var mı burada?
Tamirci mi?
Evet dostum.
Yok.
Lanet olsun.
Şu an yok ya, boş şey cenaze varmış da Bahtiyar abi gelecek şimdi, cenazedeymiş.
Lanet olsun. Kim ölmüş dostum?
Bilmiyorum ki, birileri ölmüş.
Lanet babaannesini sana içelim dostum.
Fuck no.
Fuck man.
Fuck.
Hadi dostum o zaman gidelim başka yere.
Görüşürüz.
Bunlar sarı civcivlerden mi acaba?
Şöyle bir bakayım.
Bak bakayım.
Melis.
Efendim.
Oha bayağı iyi motor ha. Aa!
Kalk la kalk.
Yavaş ya.
Ne oldu?
İttirdin.
Ne yaptım? Vururum valla.
Omuz attın.
Atarım. Sıkıntı mı var?
Evet. Bekle sen, bekle bekle bir dakika.
Git abilerini çağır.
Ayıp.
Ne ayıbı mı olur bu işin ya?
Değil mi?
Şu, şu bu bu.
Doğru yani.
Amcam benim oğlanı niye dövüyorsun sen? Barışın ya.
Kim ya senin oğlan?
Allah Allah. Abi bu Yoz...
Ben? Şey al beleşe babam, babam alırım dedi. Ben de kabul ettim.
İşler işleyen bir işler yani bu plan bu ara.
İyi. Görüşemedik bir türlü.
Vallahi görüşemedik ya. Ben de yeni kalktım.
Yeni mi kalktın?
Ya yeni kalktım derken bir motele uğradım az önce, bir ufak kestirmişim.
Ha.
Kalkmış kalkmış belli.
Yeni uyandım. Ayaz bir kaldırırsam buradan annene <laughs> doğru.
Ben uzaklaşayım mı sizin bir işiniz var herhalde?
Annem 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 mahzende kilitli, anahtarı denize attı.
Hallederiz. De gitme yani.
Sana da senin için de uygunsa.
Gitme yani departmana.
Bir saniye telefon.
Niye gidiyorsun? Tamam.
Alo. Dediğim için. Alo.
Ha bu kırmızı saçlı manitayı sen mi aldın?
Ne oldu?
Senin ananı sikeyim ben. Ben yürüyecektim ona.
Hadi oğlum başka kapıya.
Tamam.
Sağ olasın kardeşim.
Ee, Beço'cum sana da koyuyorum.
Koy bakayım. Ben koyacağım, az kaldı.
Heh, heh.
Birilerine...
Farkındayız.
Hayır o anlamda değil.
Heh, tamam. Şey demiyor musun? Muratçım sana da koyuyorum canım.
Yok, hemcinslerimden bahsediyorum.
Biraz başım dönüyor gibi hissediyorum.
Ne oldu?
Normal mi?
Ha, dur ben sana yardım etseydim keşke çıkarken falan.
Yok yok iyiyim.
Dur ben kapıyı açayım mı? Oh. Aa! <laughs> Çarptı. Ah kafası geldi şu an.
<laughs> İyi misin?
Geldi geldi kafası geldi, iyiyim.
Yoldan kalk. Pijamalarımı giyerim de pijamalarım daha pijamalarım uzun kollu, onlardan da sıcak.
Ha. Ben onu, onu kastetmiştim canım.
Evet.
Aman komple çıkar. <laughs> Normalde öyle yaparız da işte şey olunca.
Bir şey diyeyim mi sana? Rahat oluyor biliyor musun?
Çok aşırı rahat oluyor.
Ee, nasıl rahat ediyorsan ben bir pijamalarımı giyeyim.
Olur.
Alo.
Alo, Yenço'yla mı görüşmekteyim?
Heh, efendim kuzenço buyur.
Ah, Yenço ah. Hem kendini öldürdün hem bendeki seni.
Ne oldu?
Böyle olsun istemezdim.
Böyle olsun istemezdim.
Ben mağlubum ama sen de kaybettin. Efendim Neco, Yenço neredesin?
Ee, yatıyorum.
Bak yanımda. Yatıyorum. Sen neden acaba kibar konuşuyorsun şu anda?
Yani uzanıyorum ee, kuzenço.
Senin şu an böyle bir şımarman lazımdı normalde.
Ama ya gayet sakinim. Ee, uzanıyorum. Ee, ne oldu? Hayırdır inşallah bu saatte.
He? He, ne bileyim bir saat senle bu saatte ava falan çıkardık.
<coughs>
Manita avlamaya çıkardık bu saatte. He, diyor bu da.
He?
He? Ne dedin o işe?
Ee, şey yaparız amca ya onu. Haberleşiriz. Ben bir...
Efendim? Dörtlü mü yapacağız bu gece? Tamam geliyorum, geçin siz odaya.
Kimle kim?
Ee, Yenço benim biraz işlerim var da. Birazcık odada bir dörtlü üçlü bir şeyler e, okey oynayacağız.
Hangi oda?
Ya benim otel odasına ya.
Hangi otelde kalıyorsun sen?
Ben başka otelde kal. Boş ver. Müsait değilim. Biraz uzanacağım da.
<laughs> Bak sen.
Ee, Beço Bey başkanım, Sayın Yençom. Ee, sonra şey yapabilir miyiz?
Oo, nasıl değişti ya? Tamam tamam konuşuruz. İşin bitince ara.
Mesai şaşarız.
Tamam.
Tamam.
Haydi. Evet. Kusura bakma bir e,
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Şuradan bir önceki videoya ulaşabilirsiniz. Şuradan bir sonraki videoya gidebilirsiniz ve buradan kanalıma like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi, bana tıklamayı unutmayın. Kendinize, kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.